Herkese merhabalar. üç Ekim Pazar günü İstanbul yarış tahminleri videosuyla sizlerle birlikteyiz sevgili takipçilerim. Ufaktan şu hatırlatmayı yapalım. Adana ve Elazığ yarışları da İstanbul videosuyla birlikte yarım saat içerisinde yayınlanacaktır e, diyorum. Onları da izleyebilirsiniz e, eğer izlemediyseniz. Şimdi geldik ilk koşu. E, bu arada sekiz koşulu bir program var İstanbul'da. İlk koşu handikap on yedi, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu olacaktır. Bizim ilk tercihimiz burada. Son koşusunda kazanma başarısı sergilemiş, ondan evvel bir üçüncülü bir dördüncülü olan çim pistte iyi koşan dört numaralı Libertalia olacak. Metin Hamedi ile start alacak olan Safkan. En iyi derecesi de bir ona ulaşmış bir isim. Burada bizim e, tercihimiz olacaktır. Handikap on yedi bir yarışta güzel bir kiloda koşuyor Safkan. Bizim tercihimiz olmasının zaten bir diğer etkeni de bu. Rakibi olabilecek isimler var mı? Var. Bunlardan birisi iki numaralı Crafty Girl. Bu Safkan Mertcan Çelik'le yine iyi bir kiloda start alacak, elli altı buçuk kiloda. Son üç yarışında bir ikincilik, bir birincilik, bir üçüncülük elde etti. Bu iki ismin haricinde iyi olan, bunlardan daha ön planda olan bir isim var. bir numaralı Safkan Dragon Born. Ahmet Çelik'le start alacak ama altmış iki kilo, yüksek bir kilo, gelme ihtimali düşüktür. Ayrıyetten Safkan'ın da bu sene koştuğu dört yarışta galibiyeti yok. Bir beşincilik, bir üçüncülük, iki de ikinciliği var. Ee, bu Safkan'ı söylemememizin esas sebebi, ilk favori olarak söylemememizin esas sebebi kilosunun fazla olması. Ee, evet kısa bir yarış ama rakipleri e, çok daha düşük kiloda. Yani burada açıkçası e, çok üstün bir at olmadığı müddetçe Safkan, ki Dragonborn o kadar üstün bir at değil, e, galibiyet ihtimali düşüyor. Bu sebeple ben iki numaralı Crafty Girl ve dört numaralı Libertalia'yı çok daha ön planda görüyorum. E, bu şekilde burayı geçebiliriz diye düşünüyorum. Geldik ikinci koşu. dokuz safkanın start alacağı bir koşu. Şart beş, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetik pistte koşulacak bir yarış. Şimdi bu sentetik pist yarışında e, bizim önerebileceğimiz isimler var. Bunlardan birisi bir numaralı Safkan Akkuş Bey. Bu Safkan altmış bir kiloda Gökhan Kocakaya ile start alacak. Evet kilosu var. altmış bir kilo. Ee, bir dezavantaj. Ama kalite olarak bir tık önde diğerlerinden. Bu yüzden bu ismi belirtiyoruz burada. Tek değil, kesinlikle tek değil. Son koştuğu altı yarıştan ikisini kazanmış bir Safkan. Zaten e, meçhul bir durumu var. Yani bu yarışta iyi de koşabilir, kötü de koşabilir. E, iyi koştu mu kazanıyor, kötü koştu mu hiçbir şey yapmıyor. Böyle safkanları mecbur yazmak durumunda kalıyoruz. Gelirse diye, ya tutarsa diye. E, ikinci önereceğimiz isim ise burada E, baktığımız zaman Ahmet Çelik'le start alacak olan beş numaralı Faranelli olacak. Bu safkanın da baktığımızda son koşuda bir dördüncülüğü var. E, bir kırklık da bir derecesi var. Bu pistte iyi bir derece elde etmiş safkan. Aslında burada galibiyete yakın, hazır e, bir safkan olduğunu belirtelim. Daha büyük sürpriz gelirse kimden gelir diye merak ediyorsanız e, benim tahminim odur ki iki safkan var. Bunlardan birisi altı numaralı Safari, diğeri ise yedi numaralı Mana, Manas'ın anası olacaktır. Bu iki safkandan biri beş gün evvel üçüncü, diğeri ise dokuz gün evvel dördüncü oldu. Ama çok düşük ihtimaldir bunların gelmesi. Yani e, mesela bunların gelmesine göre üç numaralı Aşkartay'ın gelme ihtimali daha yüksektir. Hani öyle belirteyim. Şu anda bir de bir inceleme de yapıyorum. Hani e, bunların bu atları yazın demiyorum. E, ha, tercih olarak hangilerini yazalım derseniz ben e, bir numarayı Akkuş Bey kesin yazalım derim. beş numaralı e, Faranelli ile kesin yazalım derim. Onun haricindeki kısmı size bırakıyorum. İster Aşkarta'yı yazın, ister Safari, ister Manas'ın anasını yazın. Bu safkanlar arasında tercih yapın. İsterseniz hepsini yazın. Size kalmış bir durum. Zaten bu bölüm altılıyı etkilemiyor. E, yedili plasenin ilk ayağı. Ve geldik altılının başlangıç ayağına. dokuz safkanın start alacağı bir koşu, yirmi bir handikap. dört yukarı Araplar bin üç yüz metre sentetik pistte start alacaklar. İlk tercihimiz bizim burada beş numaralı Yol Kıran olacak. Kaysbert yavrusu Kadir Tokaçoğlu ile start alacak. Son koştuğu üç yarışında çimde üçüncü ve peşindeki iki yarışında da sentetikte ikinci ve birincilik gördüğümüz isim. Ee, bu safkanla baktığımızda yani kalitesine diyecek bir şey yok. bir yirmi sekizlik bir derecesi var. bir yirmi altılık derecesi olan bir safkan var ama çok da kale almayalım onu çünkü şu anda durumu iyi değil. Ee, onu belirteyim. Şu anda hazır vaziyette net bir safkan var elimizde. O da Kadir Tokaçoğlu ile start alacak olan beş numaralı Yol Kıran. Yol Kıran'a rakip düşünenler varsa e, düşük bir ihtimaldir ama e, altı numaralı Kış Masalı ya da sekiz numaralı Kral Ömer bu rakip olabilirler. Dediğim gibi düşük bir ihtimal. Çok da üzerine durmaya gerek yok. İsteyenler yazsınlar tabii ki, bir şey diyemiyorum. dokuz numaralı Arapoviç de son koşusunu kazanmıştı ama yani şu anda ne yapar? Hani meçhul, yani bir yarış kazandı diye ne kadar güvenebiliriz? Anlatabiliyor muyum? Hani buradaki karar sizde tamamen. beş numaralı Yol Kıran'ı yazın. Arkasına istediğiniz atı ekleyebilirsiniz diyorum. Dördüncü koşuya geldik. on üç safkanın start alacağı bir şart üç, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane safkan var. Uzun süredir koşmamış. iki yüz on sekiz gün olmuş koşmayalı. O ne yapacak çok merak ediyorum. O bir gözünüz onda olsun. Ee, dokuz numaralı Magic Merlin. Bir gözünüz o atta olsun. Hani bundan sonraki koşular için bir veri en azından toplayalım. Nasıl koşacak merak ediyorum. Ama şimdi gelelim bizim yarıştaki önerilerimize. Buradaki ilk önerimiz bizim Saadettin Boyraz'la start alacak olan dört numaralı Sinirli Çocuk olacaktır. Şimdi Sinirli Çocuk son dört yarışına baktığımızda bir birincilik, bir ikincilik, bir dördüncülük, bir beşincilik elde etmiş bir safkan. Ee, böyle bir kötüye doğru bir ivmelenme var ama bu yarışta onu kırıp daha iyi koşacağını düşünüyorum. Galibiyete yakın görüyorum bu safkanı. Ee, daha evvelden yarış kazandığı için tabii daha zorlu gruplarda koşmuş. Şimdi şart üç biraz daha rahat bir grup olacağı için şansı yüksektir. Bir diğer isim ise Hışman Çizik'le start alacak olan iki numaralı Amadis olacak. Bu safkanın da e, son altı yarışında bir galibiyeti, bir ikinciliği, bir beşinciliği, iki tane de dördüncülüğü var. beş kez tabela performansı sergilemiş bir isim altı koşusunda. Yani burada bu ikilinin haricinde belirtebileceğimiz e, çok da iyi bir safkan yok. Son koşusunda kötü koşmuş ancak bir yarış görmüş olan bir isim var. E, Ahmet Çelik'le start alacak olan on numaralı Win the Race. Muhtemelen burada iyi koşacaktır, artık onu belirteyim. Son koşularına baktığımızda normalde geçen sene, geçen sene iki galibiyetle bitirmiş. Ancak bir sakatlık süreciyle birlikte koştuğu bir tek yarış var bu sene, sekizincilik. Onu çok da kale almayalım. E, çünkü şu anda Safkan esas formunu yakalamış vaziyettedir. Şimdi gerçek halini gösterecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde buraya geçebiliriz. Bir sonraki koşuya geldiğimizde ise beşinci koşu dokuz safkanın start alacağı bir koşu olacak. Şart beş, üç ve yukarı İngilizler. iki bin metre sentetik pistte start alınacak bir koşu. Açıkçası bizi burada iyi bir mücadele bekliyor. Bu koşuda e, şöyle belirteyim. Bir numaralı safkan Hodor kesinlikle iyi bir safkan. E, gayet iyi konumda. E, son performansları da iyi. Son beş yarışında tabela yaptı. İkisini kazandı bu yarışların. otuz iki gün e, çok fazla gibi gelmesin size. E, yanıltabilir bu otuz iki günlük e, bir ara. E, yani bir ay aslında fazla bir aradır ama duruma göre değişir. Yani at bu arayı istiyorsa, dinlenmeyi istiyorsa, ufak bir problemin varsa, yani ufak problemler için özellikle bu tarz aralar verilebilir. O yüzden bu safkan gelmez gibi düşünmeyin. Gelme ihtimali vardır, yüksektir. Peki bu atın rakibi yok mu? Var tabii ki de. Gökhan Kocakaya ile start olacak olan beş numaralı Karavetar. Daha evvelki yarışlarında da hep önerdiğimiz safkan son altı yarışında iki kez galibiyetle ayrıldı. iki kez üçüncü, bir kez ikinci, bir kez de dördüncü oldu. Karavetar buradaki en önemli isim olacak rakip olarak bir numaralı Hodor'a.
Ee, peki bu ikilinin haricinde başka at yazalım mı derseniz yazabilirsiniz. Ben şahsen önermem ama son iki yarı, son koşularında kazanmış olan iki tane safkan var burada. Bunlardan birisi dört numaralı Green Shadow olacak. Dikkat edin, bakın son koşusunu kazanmış safkan. Bir diğeri ise sekiz numaralı Blanchard olacak. Bu da yine son koşusunu kazanmış bir isim. Ekstradan at yazmak isteyenler bu iki ata yönelebilirler ama dediğim gibi çok da gerek yoktur. bir numaralı Hodor ve beş numaralı Karaveter burada yeterli olabilir diyorum. Ve geldik e, Sayır Kurutluoğlu koşusu. altıncı koşu, altı safkanın start alacağı grup üç, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre sentetik pistte koşulacak bir koşu. Şampiyonların mücadelesi gibi bir koşu var burada. Gerçekten e, büyük bir e, yarış olacak. Yani burada atlar ne yapacak merak ediyorum. üç isim özellikle benim için e, burada önemli durumdaki isimler. Bunlardan birisi üç numaralı Dispergatör olacak. Bu safkan e, General Quarters yavrusu Barış Kurdu ile start alacak olan safkan. Son altı yarışının beşini kazandı. Birinde ikinci oldu. Mükemmellik abidesi bir safkan. Gerçekten bakalım bu koşuda ne yapacak? Büyük merak konusu. Bir rakibi var, dört numaralı Perotti, Ahmet Çelik'le start alacak olan safkan beş yarış koştu. İkisinde ikinci oldu. Birinde üçüncü, ikisinde de galibiyetle ayrıldı. Safkan kırk bir günlük bir aranın ardından koşuyor ama çok da önemli değil. Grup yarışı koşan bir safkan olduğu için dinlendirilmiştir diye tahmin ediyorum. Bu yarışa hazırlan, hazırlanılmıştır safkan. Ve bir diğer isim hiç geçilmedi. üç yarıştır ko- koştuğu üç yarışta da geçilmedi. altı numaralı Warden Clive burada. E, Warden Clive ya da Warden Cliff nasıl telaffuz ediliyor bunu hatırlamıyorum. altı numaralı safkan Halis Karataş'la start alacak. Victory Gallop yavrusu üç yarış koştu. üçünü de kazandı. bir yirmi altılık bu pistte elde edilmiş güzel de bir derecesi de var. Burada bu üç atı yazalım. Asla riske atmayalım bu koşuyu. Asla riske atmayalım. Üçü de birbirinden iyi safkanlar. Dispergatör, Perotti ve Warden Clive üç, dört, altı sıralamasıyla burada e, kendimizi garantiye almamız gereken bir koşu diye düşünüyorum. Bu şekilde burayı geçtik. Geldik Dumlupınar koşusu. on dört safkanın start alacağı grup iki, dört ve yukarı Araplar. bin dört yüz metre çim pist. Yine büyük bir yarış, yine büyük bir yarış. Aman Allah'ım, yine şampiyonların mücadelesi. Geldik şimdi burada kimleri söyleyelim. Beni takip edenler bilirler. Ben her zaman bir Aşkabat hayranıyımdır. Güzel koştuğunu söylediğim, sevdiğim bir isim. Halis Karataş da start alacak burada.
Aşkabat'ı söyleyeceğim yine. E, son altı yarışta Safkan'ın bir galibiyeti var. üç kez ikinci oldu. Bir dördüncülük, bir beşincilik elde etti. Ama Aşkabat'ı ben size e, böyle hani favori olarak değil de daha duygusal bir şekilde söylüyorum. Koşusunu beğendiğim bir safkan olduğu için hoşuma giden bir isim. E, hep bir şekilde yarışlarda bir şeyler kazanan bir isim. Onun için söylüyorum. Yoksa özellikle hani bu safkan çok iyidir diyeceğimiz bir durum söz konusu değil. Onu belirteyim. E, rakipleri e, kuvvetli isimler var. Birisi on bir numaralı Kumma. altı yarışının beşini kazandı son koşularının. En son yirmi altı gün evvel start aldı. Burada da net bir favori konumunda olacaktır Kumma. on dört numaralı Arya Liva son altı koşusunun ilk üçünü kazanmış vaziyette. Son üç yarışında çok istediğini alamadı ama burada yine kalitesiyle bir fark yaratabilecek isimdir diye düşünüyorum. Bir diğer isim ise burada oğlum Serkan, altı numaralı oğlum Serkan son üç yarışının ikisini kazandı. Son dört yarışında iki tane de ikincilik var. Yani iki ikincilik, iki birinciliği var son dört yarışında. Yine oğlum Serkan burada iyi konumda bir safkan. Ee, bir süredir koşmayan ama daha evvelden beri kalitesiyle çok iyi bildiğimiz, gerek kumda gerek sentetikte gerek çimde koşmuş. İzmir'de, Kocaeli'nde, İstanbul'da büyük e, yarışlarda hep Ankara'da olsun e, boy göstermiş. Bursa'da boy göstermiş. dört numaralı Kamus, e, Akın Sözen'le start alacak olan Kurtel Ekürisi'nin safkanı son dört yarışında iki birincilik, iki ikincilik elde etmişti. yetmiş yedi gün aranın ardından koşuyor ama problem değil. Muhtemelen at hazırdır, yoksa grup yarışı koşmazlardı. Bu atı da mutlaka kuponları ilave edelim. Ve iki numaralı Fedai, buradaki belki de gelirse en büyük sürpriz olacak olan safkan bu. Son altı yarışın üçünü kazandı ama gelirse büyük sürpriz olabilecek bir safkan. Ee, benim tahminimce gelirse iki numaralı Fedai ya da Aşkabat'tan birisi on numara e, şey on lira ganyanın üzerine gelirler. bir ya da iki numaralı safkanlar on lira ganyanın üzerine gelebilirler gelirlerse. Onun haricinde buradaki verdiğimiz isimler e, zaten iyi isimler. Bunları yazmamız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. beş numaralı Mehtar ne yapacağını çözemediğim bir isim. Burada bu grubun içerisinden galibiyetle çıkabilir mi? Çok zor, çok zor ama e, neden olmasın diyebileceğimiz bir safkan olur diye düşünüyorum ve bu şekilde bu koşuyu geçiyorum. Son koşuya geldik. on üç safkanın start alacağı Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu. Ben son koşusunda on üç numaralı Siestra için şöyle bir şey söylemiştim. Bu safkan Maiden koşsa net tercih edelim, galip gelir e, diye düşünüyorum demiştim. E, Maiden'da şeydi, e, Kum pist için galiba bunu söylemiştim, emin değilim ama e, neyse geçelim bunu. Safkan son koşusunda yanılmıyorsam Maiden koşmamıştı. Ben de Maiden koşsa kesin tercih ederiz diye söylemediğimi hatırlıyorum. Bu koşuda o yüzden on üç numaralı Siestra'yı söyleyeceğiz. İlk tercihimiz olacak Safkan. Daha evvel ikinciliği var. E, iki tane üçüncülüğü var. Bir dördüncülüğü var bu ismin. Gayet iyi, hazır bir at. E, bir diğer isim on iki numaralı Kızım Simge olacak. on üç numaraya rakip olarak son koşusunda ikinci olmuş bir Safkan. Bu koşuda yine galibiyete yakın hazır bir isim. Yine sekiz numaralı Royal Baby. E, buradaki bir diğer isim son koşusunda ikinci oldu çim pistte. Ve son olarak da bir numaralı Act of God. O da koştu dört yarışta da tabela yaptı. Çim pistte bir, bir kez ikinci, iki kez de üçüncü oldu bu isim. Burada da tercihlerimiz bu şekilde şekilleniyor. İstanbul videomuz da bu şekilde bitmiştir. Adana ve Elazığ videosunu bulabilirsiniz diyorum yine kanalımızda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Herkese de bol şans diliyorum.